Roblox'tan hepinize selam brolar. Bugün Home Run Simulator oyunundayız. Yani beyzbol oyunu oynayacağız. Şöyle, hani bu alan kapalı mı? Bu alan kapalı. Şöyle bakın, topumuzu böyle çekiyoruz. Fırlattak. <laughs> Böyle böyle gelişeceğiz brolar. Şimdi şöyle 205 XP aldık. Bir tane daha vuralım şöyle. %83'te yakaladık lan bu sefer. Kötü oldu. Neyse. %100 sınırlarında 203 gayet güzel. Hoppa! %100'de vuruyorum. Oo, süper oldu. Süper oldu. 214 XP. Şimdi şöyle birazcık özelliklerimizi yükseltelim. Vuruş gücümüzü yükseltelim. Şunu nişan, tamam, hızlı koşmayı da alalım. Hızlı koşmayı bir tane daha almak istiyorum. Şunu almak istiyorum. Tamam. 1000, tamam, bundan tekrar alabilirim. 18. seviyeye çıkardık vuruş gücümüzü, top. Şöyle hop. 86 ile bakalım nasıl vuracağız. Kaç XP geldi? Bu niye çıkıyor hala? Şu ayağımızı mı? Tamam, hızlı koşmayı yükselttik. Tamam, hepsini yükselttik şu anda. Tamam. Güzel oldu. He, burası upgrade bölümü. Buraya gelmeden zaten upgrade edebiliyoruz. Neyse, şöyle bir tane vuruş yapmak istiyorum. Hop tak. Uhu. Kaç XP? 196. Niye öyle oldu? Az oldu bu sefer. Az oldu. Neyse. Hop, bir tane daha vuralım şöyle. Güm. Haha. Şimdi 189. Lan yükseltmeden önce daha hızlı vuruyorduk he. Şuradan koşma gücümüzü de yükseltebiliyoruz. Burada ne var? 2x cash. Burada 2x mi? Bakalım 2x mi verecek? Yo, 63. Bir de ama para gelme özelliği mi arttı? Ne yaptı? Ha, burası Rebirth bölümü. 1 milyon gücüne ulaştığımız zaman bir Rebirth yapacağız arkadaşlar. Şöyle hızlıca gelişmek istiyorum. Hadi bakalım. Hop tak. Hadi güzel. Kaç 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 kaç. 55. XP'lerimiz neden bu kadar az oldu? Ne kurtaracağız? Şöyle bir kurtar özelliği var. He, şunu tamam. Ödül alıyoruz. Ha, bir mücevher verdi. Çok güzel. Tamam. Bunu da alıyoruz. 13-12 saniye sonra tekrar alacağız. 5 dakika sonra da bir diğerini alacağız. Hop. Hadi bakalım Roblox. Hop. Güm. Bu arada karakterimizin adı Nomobo. Bunun No More Bored Games'ten böyle alıntı yaptım. Yani daha fazla sıkıcı oyun yok gibi bir şey yani. Oyunlarımız sıkıcı değil tarzı. Güm. Oo, 10.000 paraya şu bir sonraki bölüme geçeceğiz arkadaşlar. Tamam, 10.000 parayı yapalım. Şöyle tabii geliştirelim de kendimizi. Git bakalım. Kaç oldu? 228. Başarılı başarılı. Şöyle birazcık yükseltelim. Tık tık şunu şunu şunu. Tamam, güzel oldu. Tamam. Şuradan çıkalım, sürekli bu çıkıp durmasın. Güzel oldu. Noob'dan seviye atlayacağız şimdi. Hadi bir tane daha vuruş. Kaç XP geliyor? 174. Güzel. Bu arada kodları öğrendim. Şu kodu gireceğim bir Twitter'dan kod. Bir tane şöyle halt kodu. Şöyle bayağı bir para verdi bize. Bu arada 10.000 paramız oldu yani. Şöyle bir sonraki bölüme geçebiliriz. Aa, git bakalım. Birazcık geliştirelim kendimizi. 10.000 bölümüne geçelim. Nerede 10.000 bölümü? Şurada. Heh, onu satın alacağım. Şunu paramızı 10.000'in altında bırakmadan şöyle 12. Güzel oldu, güzel. Birinci seviyeye geldi bu. Lan paramız 10.000'in altına düştü ama neyse, hemen hızlıca şöyle tekrardan şöyle bir Hop, kaç para geldi? Tamam, 11.000 oldu. Tamam, çok güzel. Paramız oldu. Şimdi bir sonraki bölüme geçiyoruz. Nerede o? Şurada. Bu arada %98 olmuşuz ya. Şöyle bir tane de atalım da seviye atlayalım. Hop gidiyor. Hadi bakalım. Seviye atladık mı? 99. Bir tane vurursam bir sonraki bölüme biraz seviye atlamış giderim. Evet ve evet, başlangıç seviyesine geldik. Çok iyi. Çok iyi. Başlangıç seviyesindeyiz. Haritanın bir sonraki bölümüne ışınlanalım şöyle. Gökyüzü adası. 10. Ha, ne yapıyor bu? Şey. Ha, şöyle gideceğiz. Bir dakika dur. Tamam, böyle yapacağız. Tamam. Tamam. Tamam, kilidi şöyle açıyoruz. Tamam, açıl kilit. 10.000 ormana geliyoruz. Ormandayız şu anda. 50.000'e de bir sonraki bölüme gideceğiz. Hop tak. Uhu. Oo, bayağı gitti. 59 XP ama az XP verdi. Neyse, çok önemli değil. Şimdi şunları seviyelerimizi bir yükseltelim şöyle bir. Tık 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 tık. Tüm paramızı bir harcayalım. Bir de ödüllerimizi alalım şuradan. Ödül şuradan aldık. Oo, 10.000 para. Tamam, güzel. Bir elmas daha. Tamam. 10.000 mücevher de aldık. 16.000 mücevherimiz oldu. Mücevherler ne işe yarıyor acaba? Oyunun ilerleyen bölümlerinde göreceğiz bunları. Bir tane sandık açalım şuradan. 4500'lük sandığı açalım bakalım ne çıkacak. Evet. Gel gel gel, güzel bir tane top gelsin ya da. Hadi açıl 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 açıl. Bakalım ne geliyor ne geliyor ne geliyor ne geliyor. Açıl lan. Aha, tenis topu geldi sıradan. Tamam, neyse, çok önemli değil. Tenis topu hayırlı olsun. Olsun yani. Neyse. Burada başka sandıklar var mı bizim açabileceğimiz? Şu anda yok. Şu sıradan tenis topunu, bir dakika, nerede bu? Heh, şurada. Sağlak, tamam, bunu seçelim şöyle, tamam. %2. Bunu giyelim. Tamam, bunu giyelim. Tak yapalım. Tamam, bunu taktık. Tüm paramla sandık açacağım arkadaşlar. Şöyle bir tane açalım. Hadi hadi açıl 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 açıl. Çok uzun sürüyor bunun açılması ya. Hadi ne çıkıyor ne çıkıyor ne çıkıyor. Açıl lan. 2 saat açılmıyor ya. Bu açılma olayını çok uzun yapmışlar. Elmas çıktı. Zümrüt. Zümrüt top. Oo, zümrüt top çıkmış. Güzel güzel güzel. Gayet güzel gayet güzel. Bir de şey %5'lik şu sopa, %15'lik şu sopa. Anam şey açacağıma şey yaptım ben. Dur bir dakika dur. Şöyle bir yapalım. Tekrardan açalım sandığımızı. Neden? Burada. Hop açıl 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 açıl. Bir de şu %15'lik sopayı istiyorum. Sopam da gelişsin yani. Sonra bunları takalım bakalım. Hadi hadi hadi. Soda kutusu. Soda kutusu ender. İdare eder. Ama ben zaten zümrüt girmiş. Zümrütle vuracağım ben artık. Zümrütle vuracağız bakalım. Bir tane daha açıyoruz. Hadi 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 açıl açıl açıl. Ne çıkıyor ne çıkıyor ne çıkıyor. Hadi lan. Yani bundan vardı zaten. Bir tane daha açalım şöyle. Evet, bir tane daha açmak istiyorum. Ne geliyor ne geliyor. Sopa sopa. Lan golf topu. Abi sopa istiyorum sopa. Hayır, bir tane daha açıyoruz. Hadi bakalım ne çıkıyor. Lan soda kutusu. Bunları acaba birleştirebiliyor muyuz? Bazı oyunlarda var ya, bakalım. Evet şimdi yine. Lan abi sopa gelsin ya. Şu %15'lik sopadan istiyorum sadece.
Sadece bir tane de, son bir tane daha açabiliyorum. Lan golf topu geldi. Bir tane daha açacağım. Olmazsa artık yapacak bir şey yok. Şu ödülümüzü alalım. Envanterimiz dolmuş. Alamadık, açamadık. Şunu bir takalım, şöyle bir takalım. Diğerlerini satalım. Heh, bunu taktık değil mi? Şimdi bunu taktık. Şunları satalım. Sat. Sat. Bunu sat. Bunu sat. Şunu sat. Bunu sat. Bunu sat. Bunu sat. Bunu sat. Bunların hepsini satıyoruz. 1350 para veriyor ya. O kadar şey para verdim. Tamam. Şunu taktık zaten. Anam seni sakın satma. Sakın sakın sakın. Elimizde zümrüt var. Şu zümrütü bir denemek istiyorum. Şöyle bir bakalım ne kadar para verecek. Hop. Ne verdi? Oo, bayağı para veriyor. Bayağı para veriyor. Bir tane daha açalım şöyle. Hadi bir tane daha. Bu sefer gelsin. Bu sefer gelsin. Sopa, sopa istiyorum. Sopa istiyorum. Hadi gel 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 gel. Sopa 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 sopa. Hadi %15'lik sopadan ver. Ah be, olamaz. Şu ödülümüzü alalım. Şurada bir ödülümüz var bizim. Heh, bakalım para ödülü galiba. Oo, 100.000 para. Bir sonraki bölüme de gidebiliriz ha. Şu elmas ödülü de gelecek ondan sonra. Şimdi birkaç tane daha açabiliriz. Ben bu sopaya kafayı taktım ben. Hadi bu sefer ne geldi? Oo, gene golf tenis topu geldi ya. Hadi oğlum bu sefer sopa gelsin. Oley be, sopa geldi, tamam. Metal yarasa sopası geldi. Çok güzel. Çok güzel oldu bu işte. Mükemmel oldu. Mükemmel mükemmel. Şunları hemen şey yapalım. Kendimizi takalım şunu. Bunu tak. Çok güzel. Şunları da satalım. 1, 2, 3 tamam. Bunları satalım. Zaten hiçbir işe yaramıyor. Sopamız şöyle metal. Oo, bu yeni sopamla şöyle bir şurada bir vuruş yapacağım. Sonra kendimizi geliştirip bir sonraki bölüme gidelim. Hop, şöyle yüzlük bir vuruş. Hadi ne geliyor? Elmas fırlatıyoruz. Elmas, hadi ne gelecek? Ne geldi? Oo, bayağı para geliyor. Güzel güzel güzel. Şimdi kendimizi geliştirelim birazcık. 10 artı 10'la geliştirebilirim. Hop. Şu koşmamızı da 3. seviyeye getirdik. Çok güzel. Bir tane şu. Tamam. Şimdi bir sonraki bölüme gidelim hadi buralar. Neden şuradan bir şöyle bir vuruş yapalım. Hop, hadi yüzlük bir vuruş. O 2x alanı çıktı önümüzde hemen ha. 2x alanında 106 XP. Güzel. Şu 2x alanından bir tane vuruş yapacağım. Sonra da bir sonraki bölüme gideceğiz. Hadi oğlum. Hadi. Hadi kaç puan veriyor? Güzel. 132, 200, 333, 332 damızlık aldık. Tamam. Şimdi bir sonraki bölüme gidiyoruz. 50.000 altını basacağız. Bu arada uzman olduk yani. Ödül geldi. Hop. 50.000 otopark. Otoparkta atış yapalım biraz da. Şuradan şöyle. Hop. Hadi oğlum. Oo, mükemmel atıyor ha. 136 XP. Güzel. Güzel güzel güzel. Otoparkta şu arabanın üstünde atış yapalım. Arabanın 120.000 paraya bir sonraki bölüme gideceğiz arkadaşlar. Hoppa. Şöyle yüksekten vurdum. Bayağı yüksekten vurdum hem de. 107 XP. Güzel güzel, fena sayılmaz. Şöyle tekrar 98 XP.
Şöyle şuradan hızlıca ışınlanmak istiyorum. Buradan artık ışınlanabiliyoruz. Otoparka. Hadi bakalım, topla fırlatıyor bizi. Oo, güzel. Şimdi şunu alırsak acaba ne verecek? 250 bin mücevher verdi. Güzel. Tamam. 250 bin mücevher 24 saat sonra yenilenecek bu. Tamam. Burada şimdi otoparkta 120 bin altını yapalım. Bir sonraki bölüme geçelim. Hop hadi. Aa, nereye gidiyor lan bu? Oo, güzel. Ama XP'yi az verdi bu sefer de. Hadi şimdi sağlam bir XP ver bana. Sağlam bir XP ver. 113 XP. Sanırım şu ortada daha fazla XP var. Heh, dur 2x gelmiş. 2x'ten şöyle bir vuralım. Hadi bakalım. Bu arada 45 binlik şey geldi ha. Kutu geldi. Elmasları nerede kullanacağız? Paramız 440 bin oldu arkadaşlar. Şöyle bir atış yapalım bakalım. Hoppa. Bu arada çivili sopadan aldım. 45 binlik kutulardan açmak istiyorum. Ne çıkacak acaba? Hadi gidelim bakalım. Sonra da gideriz 120 binlik bölüme. Nerede? Bizim kutu 4500. Biz bunu açmıştık. 45 binlik kutu gelmişti bize. Nerede bunlar? Kutumuz nerede bizim? Vallahi anlamadım. Kutuyu açmıştım ama. Niye yok bu kutu şimdi? He? Benim kutum nereye gitti? Kutum açılabiliyordu ya. Allah Allah, çok enteresan gerçekten. Neyse bir şeye gidelim bakalım. Belki düzelir. Şu ışınlanalım bakalım şuradan bir. Hop, şöyle bir ormana fırlayalım. Aa bir dakika, açtığımız bölüm geri gitmiş. 50 bin açmıştık ya şurayı. Geri kaybolmuş. Niye öyle oldu? Niye öyle bir sıkıntı oldu acaba? Enteresan. Neyse açalım tekrardan, açarız. Ama ben 50 binimi aldınız yani. Onu da yazdım bu kenar. Tekrardan alıyoruz şurayı. Hop şöyle. Zaten almıştık burayı var ya. Oyunun bug'ı. 120 binliği de alacağım arkadaşlar. Bir sonraki kutuyu da görelim bakalım ne çıkacak. Şurayı da açalım bakalım 120 bine. Bir sonraki bölüm. Hop. Çölü de açtık. Çölü de açtık. Bakın çöl haritasındayız. Uuu, buradan şöyle bir atış yapmak istiyorum. Hop. Yup, çiu. Süper oldu ha. Elmas fırlatıyorsun. Güzel. 135 XP. Güzel. Güzel. 135 XP geldi. Çölün şuradan, bu mağaranın içinden mi alsam acaba? 2 milyon. Bir sonraki harita bölüm 2 milyon para istiyor. O kadar paramız yok. Zaten 1 milyon olsa rebirth olurdum. Değil mi? Mantıken. Evet. Gidelim bakalım. Şimdi şöyle yükseltme bölümünü yapalım bir. Oradan yeni 2 tane sandık açıldı bize. Şu 45 binlik, bir sonraki ne kadarmış? 100 binlik. Acaba 45 binlik 5 defa bundan mı açsam yoksa 2 defa 100 binlik mi? 100 binliklere bakalım. Oo, 100 binlikler bayağı iyiymiş ya. 2 tane bundan açıyorum sizler için. Hadi bakalım ne çıkıyor acaba? Oo, açıl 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 açıl. Oo, yakut topu %25 şans. Güzel. Güzel güzel. Yakut topu iyiymiş. Hadi bir daha açalım. Açıl açıl açıl. Evet, 100 bin daha veriyorum. 70 binim kalacak. Onunla da böyle gelişme yaparım artık. Upgrade ederim. Şu %8'lik şeyden çıksa var ya, efsane olur ha. Ya bundan vardı bende ya. Olamaz. Nadir. Bana geldi bundan zaten.
Şunu da şey yapalım şimdi. Ne yapalım? Heh, geliştirelim kendimizi şöyle. Onlu geliştirme yapalım. Hop, tüm paramızla şunları şöyle bir geliştirdik. Güzel. Güzel. Paramız kalmadı ya. Şu şeyi merak ettim ha. Nerede? Oo, 7500. Tamam, bunu ekibe koyalım. Diğerlerini satalım şöyle. Sat. Şu ikisini satabiliriz. 2000 lira para veriyor zaten. Aha, %75 yakut topu. Şu yakut topuyla bir vuralım bakalım. Hop çuu. Güzel. Bakalım ne kadar gelecek. Güzel güzel güzel. Yani arkadaşlar bu oyunun devamı gelsin istiyorsanız böyle videoyu beğenip aşağıya yorum yapın. Oyunun devamını getireyim. İstediğinizi beğendiğinizi anlayacağım. Bir sonraki bölümümüzde de devam ederiz. Eğer isterseniz rebirth falan da yaparız. Bayağı sonuna kadar ilerleriz arkadaşlar. Şöyle hop çat. Bunu da sizler için vurdum. Hoşçakalın arkadaşlar.